Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'den Fransa'ya kritik uyarı geldi. Çavuşoğlu Fransız mevkidaşının yüzüne açık açık söyledi. Tedbirlerin alınmasını bekliyoruz dedi. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Fransa'daki Türk ve Müslüman toplumunun cami ve derneklerinin güvenliği için gerekli tüm tedbirlerin alınmasını bekliyoruz açıklamasında bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa'da artan ırkçılık ve İslam karşıtlığının endişe verici olduğunu belirterek, Fransa'daki Türk ve Müslüman toplumunun cami ve derneklerinin güvenliği için gerekli tüm tedbirlerin alınmasını bekliyoruz dedi. Çavuşoğlu, Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna ile Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından düzenlenen basın ortak toplantısında konuştu. Türkiye ve Fransa'nın siyasi, ekonomik ve kültürel alanlarda tarihi ilişkileri olan iki ülke olduğunu kaydeden Çavuşoğlu, Fransız mevkidaşıyla yaptıkları görüşmede bölgesel ve küresel sınamalara karşı işbirliği sürdürme konusunda mutabık kaldıklarını söyledi. Çavuşoğlu, Ukrayna gibi bölgesel konuların ele alındığını belirterek, her konuda Fransa'yla hemfikir olmadığımız açıktır. Her konuda görüş birliği içinde olmayabiliriz ama bu diyaloğa ve birliğe çalışmamıza engel değil. Diyalog yoluyla da görüş ayrılığımızı azalttığımızı da gördük ifadelerini kullandı. Farklı ortamlarda birbirimiz hakkında konuşmaktan ziyade birbirimizle konuşmak daha sağlıklıdır diyen Çavuşoğlu, iki ülke cumhurbaşkanları arasında son dönemde yaşanan yakın diyaloğun da memnuniyet verici olduğunu vurguladı. Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanları düzeyinde bir ziyaret gerçekleşmesinde yarar gördüğüne işaret ederek Colonna'yla görüşmede bu ziyaretin planlanmasıyla ilgili konuların da konuşulduğunu aktardı.